Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu çay falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım çay falınıza neler çıkacak ve başlıyorum güzel insanlar. <coughs> Evet, bakımı fincanınızın şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Bakalım çay falınızda neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar bakın, Haziran ayındayız. Haziran 2025 yılındayız. Bu yıl bitmeden siz birden fazla bir şey yapacaksınız. Yani sizi mutlu edecek, işinizle ilgili, aşkınızla ilgili, parayla ilgili, yani birden fazla bir şeyler gerçekleştireceksiniz ve bunlar size çok çok iyi gelecek. Hani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak bir şeyler <coughs> gerçekleştireceksiniz hayatınızda. Onu söyleyeyim size. Ummadığınız taş baş yarayacak, biliyor musunuz? En güvendiğiniz kişilerden bir yalan yakalıyorsunuz. Çok şaşıracaksınız. Yani ben bu kişiye çok güveniyordum. Nasıl böyle? Yani çıktı diyeceksiniz. Yani bayağı bir şaşıracaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Çok fazla yük ve sorumluluk taşıyorsunuz. Bu sorumluluklar, bu yükler sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok yormuş ki ama siz hepsinden kurtuluyorsunuz. Bu sorumluluklardan da kurtuluyorsunuz. Bu sıkıntı, bu stresten de kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Sürekli böyle sizinle tartışan, laf sokan biri var mı? Bu kişi artık sizinle tartışamayacak, laf da sokamayacak. Böyle tartışıyor, laf sokuyor, her şeye bir şey diyor, karışıyor. Ama artık ona izin vermeyeceksiniz. Vermişsiniz, vermişsiniz ama artık dediğim gibi izin vermiyorsunuz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, biraz daha yaklaşmışsınız hayallerinize. Yani siz hayallerinize, hedeflerinize dediğim gibi biraz daha böyle bir az kalmış. Yani yaklaşmışsınız. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Çok büyük bir ümidiniz ve umudunuz var birisiyle alakalı. Bu karşı cinsteki kişiyle alakalı. Umudunuzu, ümidinizi de tutturuyorsunuz.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, size aşırı göz var. <coughs> Aşırı göze geliyorsunuz, aşırı nazara geliyorsunuz. Bu konuda dikkatli, temkinli olun. <coughs> Üzerinizde aşırı göz var ve sizde aşırı da nazar var arkadaşlar. Yani bayağı bu konuda yani sizin daha dikkatli, daha da böyle temkinli olmanız lazım yani onu söyleyeyim size. Kafanız çok karışık. Yani kafanız böyle o kadar çok, o kadar çok karışık çıkmış ki siz kafanızı topluyorsunuz arkadaşlar. Yani kafanız bayağı böyle bir karışık çıkmış. Ama dediğim gibi hiç merak etmeyin, kafanızı siz toparlıyorsunuz yani öyle söyleyeyim size. Burada çok güzel bir anahtar var. Bu anahtarı alıyorsunuz arkadaşlar. Yani burada öyle güzel bir anahtar çıkmış ki bu anahtarı alıyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz dostlarım. Yani kafanız hiç rahat değil ama merak etmeyin siz kafanızı rahatlatacaksınız yani onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, düşündüğünüz biri var. Ya da olacak böyle bir anda böyle bir siz etkileneceksiniz, yakındır. Bu yılın sonlarına doğru siz birinden ani böyle bir etkilenme yaşayacaksınız. Bu etkilenme size çok çok iyi gelecek. Yani sizi mutlu edecek ve sizi sevindirecek çok güzel bir <coughs> etkilenme olacak. Onu söyleyeyim size. Siz şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Evinizle ilgili ufak böyle bir sıkıntı var hane içinde. Bu sıkıntıyı çözüyorsunuz. Yani sizin böyle hane içinde bir sıkıntınız var. Bir stresiniz var. Bu sıkıntıyı, bu stresi de hiç merak etmeyin çözeceksiniz dostlarım siz. Büyük bir sıfır rakamı var. Bazı şeylerden vazgeçme kararı alacaksınız ve bu karar size çok çok iyi gelecek. Yani böyle birçok şeyden vazgeçeceksiniz ve size bayağı uğurlu ve şanslı gelecek yani öyle söyleyeyim size. Şöyle diyeyim arkadaşlar, burada oturmuş biri ağlıyor.
Bu bir bayan, onu söyleyeyim. Bu kısa boylu, saçları <laughs> küt gibi böyle esmer, genç bir bayan. Böyle kara kara düşünüyor ve kara kara da ağlıyor. Siz bu kişiye yardım edeceksiniz. O öyle bir zor durumda, öyle bir zor durumda ki ona destek olacaksınız ve ona yardım edeceksiniz arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. 60 yaşın üzerinde bir bayan var. Size o kadar dua ediyor, namaz kılıyor. Her zaman size dua ediyor. Bu kişinin duası gerçek olabilir. Sizi çok seviyor, çok da değer veriyor. Sizinle ilgili çok güzel de planları var kafasında. Bu planlarını da böyle yavaş yavaş adım adım size gerçekleştirecek yani, öyle diyeyim size. Arkadaşlar çok güzel bir yeni bir yola giriyorsunuz hayatınızdaki kişiyle. Bu yol size çok iyi gelecek. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve çok da rahatlatacak çok güzel yeni bir yola giriyorsunuz şu an hayatınızdaki kişiyle dostlarım. Ama artık böyle kimseyi tınlamayacaksınız. Hep tınlamışsınız, artık kimseyi kale almayacaksınız. Şöyle söyleyeyim, şu an ailenizden birinin size güzel bir sürprizi var. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek bir sürpriz arkadaşlar. Bu sürprize çok sevineceksiniz. Yani öyle böyle değil, aşırı derecede sevineceksiniz yani, öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bir şeyiniz çok eskimiş, onu yeniliyorsunuz. Böyle o kadar çok, o kadar çok eskimiş ki dediğim gibi onu yeniliyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz arkadaşlar. Yani çok az kalmış. Yenileyeceğim, kafamı da rahatlatacağım diyorsunuz. Evet, yenileyeceksiniz. Kafanızı da rahatlatacaksınız yani, öyle söyleyeyim size. Düşüne düşüne bir hal olmuşsunuz arkadaşlar. Böyle o kadar çok, o kadar çok böyle bir şeyleri düşünüyorsunuz ki. Ama artık bir şeyleri düşünmeyeceğim diyorsunuz. Çok düşünüyorsunuz, kafaya takıyorsunuz. Artık dediğim gibi düşünmeyeceksiniz. Böyle kafaya mafaya da artık takmayacaksınız arkadaşlar. Taktıkça kendinizi çok yıpratmış oluyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Aile büyüklerinden birinin bir derdi var. Ona çözüm buluyorsunuz. Hem de yakın bir zamanda.
Yükünüz hafifliyor dostlarım. Yani o kadar çok sırtınızda büyük büyük var ki. Ama siz bu yükü <coughs> sırtınızdan atıyorsunuz. Böyle bir türlü atamamışsınız bu yükü sırtınızdan. Ama yakın bir zamanda bu yükü siz sırtınızdan atacaksınız. Yani onu söyleyeyim size. Kafanız çok karışık arkadaşlar. Yani o kadar çok, o kadar çok karışık ki kafanız. Bu kafanızı toparlayacaksınız. Bayağı bir karışmış kafanız. Bayağı böyle bir de dolmuş. Ama siz bunları merak etmeyin, toparlayacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada vazgeçiyorsunuz. Birini düşün, düşün, düşün. Baktınız hiçbir şey olmuyor, ilerlemiyor. Ve siz de vazgeçiyorsunuz. <coughs> Baktınız olmuyorsa dedim vazgeçeceksiniz. Bakalım tabağınızda neler çıkacak dostlarım. O dileğiniz çok güzel biliyor musunuz? Önü açık, yani yolu açık böyle yavaş yavaş dileğiniz çok güzel bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bakın bu da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Anlaşamadığınız kişiler var. Yani bir türlü biz olmuyor, anlaşamıyoruz bir türlü diyorsunuz. Bu aranızı düzelteceksiniz. Yani siz kiminle anlaşamıyorsanız o aranızdaki sıkıntıyı, stresi çözeceksiniz ve bir anda böyle aranız düzelmeye başlayacak. Buna siz de şaşıracaksınız dostlarım. Sonunda alıyorsunuz. Sonunda siz almak istediğiniz neyse onu alıyorsunuz arkadaşlar. O kadar çok koşturdum, bir türlü alamadım, alamadım diyorsunuz ama dediğim gibi sonunda o almak istediğinizi alıyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Böyle ufak tefek böyle parça parça paralar geçecek elinize. Onları birleştirip siz ailenizden birine vereceksiniz. Yani o parça paraları <coughs> birleştiriyorsunuz ve ailenizden de birine vereceksiniz arkadaşlarım benim bu parça paraları. Yani öyle söyleyeyim size arkadaşlar.
Temmuz ortaları ya da sonu gibi. Gitmek istediğiniz bir yer var mı? Gidiyorsunuz dostlarım. Yani ya Temmuz sonu ya da ortaları gibi. Böyle gitmek istediğiniz bir yer var. Kafaya koymuşsunuz. Siz oraya gideceksiniz arkadaşlar. Yani ben ne yapıp ne edip oraya gideceğim diyorsunuz ve gideceksiniz de dostlarım. Büyük bir fırsat geçiyor elinize. Bu büyük bir iş fırsatı arkadaşlar. <coughs> Bu iş fırsatı size çok iyi gelecek. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve rahatlatacak çok güzel bir iş fırsatı geliyor. Aman aman kaçırmayın derim. Sallantıda olan bir özel hayatınız var mı? Onu siz toparlıyorsunuz arkadaşlar. Yani sizin bir özel hayatınız şu an bir sallantıda ama siz hiç merak etmeyin. Siz onu toparlıyorsunuz arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Yakalıyorsunuz suçüstü hem de. Sizin arkanızdan iş çeviren biri var. Ve siz de bunu suçüstü yakalıyorsunuz ve çok az kalmış. Yani sizin onu yakalamanıza bayağı böyle bir de az kalmış arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Kafanızı karıştıranlar var. Ama bunlar artık kafanızı karıştıramayacaksın. Özel hayatınıza müdahale eden kişiler. Artık <coughs> hiçbir şekilde hayatınıza dediğim gibi karışamayacaklar ve müdahale de edemeyecekler arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Üzerinize çok aşırı bir yorgunluk birikmiş. Siz bu yorgunluğu ortadan kaldırıyorsunuz. Yani o kadar çok birikmiş ki bu yorgunluk. Onu söyleyeyim. Bunu ortadan kaldırıyorsunuz. Resmi kuruma gidip bir imza atacaksınız arkadaşlar siz. Bu imza böyle sizi bayağı böyle bir uzatmış bir imza. Bu imzayı atıyorsunuz. Yani bu yıl bitmeden o resmi kurumdaki sıkıntınızı, stresinizi ortadan kaldıracaksınız. Ve çok güzel bir şekilde de çözeceksiniz arkadaşlarım benim. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.